Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte oda vlogundayız. Oyun Fatih kanalını atmamıştım ve sizlerle birlikte artık bitmiş ve yeni sistemleriyle döşediğim bilgisayarımı göstereceğim. Buyurun. 250 Hz monitörün de bir havasını atmak istiyorum. Buyurun gel. Evet arkadaşlar, odamız burası. Şöyle gösterdiğimiz üzere şunu da bir takalım. Kardeşlerim, ne günlerden geçtik, ne badirelerden geçtik ama biz hala buradayız. Nasıl bir ortamda oynuyorum? Şu an neler yapıyorum? Bunu soranlar da var. YouTube dışında neler yapıyorum? Bunları da sizlere anlatacağım. Ve şurayı gösterelim. Burası tamamıyla sponsorluk. Yani tamamıyla sponsorluk kaynıyor. Salonda OLED ekranımız var. Mutfakta bazı eşyalarımız var. Bunları da kardeşlerim ikinci kanalda sizlere zaten çekeceğim ben. Merak etmeyin ama Oyun Fatih kanalındaki ihtarımız kalktı. AdSense'le iş ortaklığımız da doğrulandı. Biz bu saatten sonra buraya oyun incelemeleri, Fortnite yayınları, bunları artık yapabileceğiz. Eventleri, Battle Pass'leri geçireceğiz. Peki nerede? Burada. Buyurun kameramanım, buyurun. Şimdi gezelim bakalım. Arkadaşlar neler yaptık? Şöyle bir köşemiz var. Burada 100.000 plaketimiz de burada duruyor ve fırlamamız. Bunu hatırlayanlar var mı arkadaşlar? Bazı objeler vardır böyle seni hatıralara götürür. Hakikaten öyle ilk sene turnuvada biliyorsunuz bir turnuvaya girmiştik Nvidia'nın. Orada kazandığım parayla da İngiltere'de bize bir kutu yollamışlardı. Amerika'dan bu geldi ama diğer kutu da başka bir yerden gelmişti. Şimdi biz ne yaptık? Buraya Halit'le abimle beraber bir raf düzeni yaptık. Klişe, sade bir düzenimiz var. MSI Lucky'miz de burada. Bizim sponsorumuz Lucky arkadaşlar. Şimdi bir kasamız var. Onu zaten göstereceğim size. Bir de torumuz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu. Peki en çok sorulan soru. Eski masayı sattım mı abi? Tüplü televizyonu sattım mı abi diye. Artık yeni masamız bu arkadaşlar. Şimdi bakın. Halik'ciğim bunu açıyorsun.
Evet.
Tamam mı? Şunu açıyorsun. Ablam burada. Ben burada. CS oynarken diyorum ya çerez yiyor.
Aynen.
Bunu yerken işte CS oynayamıyor hocam. Bunu böyle ortaya koyduk. Diğer masa ofiste. Onu da gösteririm sonra.
Yalnız hocam bir detay var. Bakın.
Söyle detayı.
Burada bir eksiğimiz var. Bu ne hocam?
Hocam şimdi işte bu aşağıda getireceğiz hocam. Rampage sağ olsun dedi ki eşinize dedi bir tane koltuk yollayacağız dedi. O koltuğu yollayacaklar. Şimdi o koltuk gelecek. O da diyor hiç oyuncu koltuğuna hayatımda oturmadım.
Hı, değil mi?
Bu da yılların eskitemediği
Harbiden ya.
koltuk.
Kaç senelik.
Yılların eskitemediği koltuk arkadaşlar. Ve şuralar biraz gitmeye başladı. O kadar da olsun. 5 yıl oldu. Rampage'in bana verdiği ilk koltuk bu arada bu. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı çekmedim ama sonuçta arkadaşlar hangi ürünü kullanırsanız kullanın aylar da geçse o eskiyecektir. Bu oyuncu koltuğunu hatırlayın. Şu an kanalımda hala var. Yeni oyuncu koltuğum diye. Hala bunu kullanıyorum. Hatta bana sordular yeni yollayalım mı diye. Ya dedim israf olmasın. Dedim yengenize bir tane <laughs> yollayın, o gelecek. Hala duruyor ama bunu yakında değiştireceğim. Hatta Oyun Fatih logolu falan bir tane koltuk yaptırmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Ama Rampage bana yolladı. Şu ana kadar da devam ediyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Bilgisayar olarak neyi kullanıyorum? MSI bizlere çok güzel bilgisayar yollamıştı. Halik'le birlikte toplamıştık kardeşlerim. Şu an bilgisayarımızın özellikleri muhteşem ve DDR5 bilgisayar kullanıyorum. En sonda bizlere bir monitör gelmişti. Monitörümüz 250 Hz. Fortnite Battle Royale'de, Counter'da kanka inanılmaz durum. Görmeniz lazım arkadaşlar. Yağ gibi. Şimdi diyeceksin abi biz 60 Hz'de oynuyoruz diyenler var. Farkı ne oluyor? Farkı ne oluyor kardeşim? 250 Hz oldu mu oyun Fatih'i oluyorsun. Tamam reis gel. Şimdi arkadaşlar havamı da attım. Şöyle Fortnite'e gel abi. Yeni rank sistemi getirmişler reis. İçine tüküreyim buradan Dinçer abinin. Tamam mı?
Altın olmuş ha daha şimdi.
Lan ne altın oynamıyoruz ki kardeşim. <laughs> Arena modunu kaldırdılar. Herkes küfür ediyor. Ya yapacak bir şey yok. Fortnite'in yeni sezonunda az kaldı.
Bu da fena değil ya, CS gibi.
Şimdi ben şunu göstermek istiyorum. Hemen ben size şunu göstermek istiyorum. Görüntü ayarlarımız. Görüntü şimdi ben 1080p'de oynuyorum. 250 Hz bakın yenileme hızımız.
Şöyle yakın girelim oraya hocam.
250 Hz arkadaşlar. Bakın. Buna tabii ki de bu ayarlardan arkadaşlar boost yapmanız gerekiyor. Overclock yapmanız gerekiyor. Onu yaptıktan sonra zaten ben alarm kuruyorum ha. Bıt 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 ötüyor biliyorsun değil mi?
Nasıl? Ötüyor mu?
Aa!
Ulan MSI bunda mı yapmış ya?
Aa! Oğlum ne diyorsun sen? Ablam mesela uyuyakalıyor. Biz bunu tıt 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 yapıyor. Tabii dur şimdi onu gösteririz sonra.
Allah Allah.
Kanka user FPS 250 Hz. HDR açsam mı?
Hocam HDR şöyle açarsın ama HDR ne kötü yanı var biliyor musun?
Açmamışım be kanka. Tamam. Ne? Renk mi?
Adamın karşıdaki monitör, hayır, karşıdaki monitör seni izleyen adam HDR monitör kullanmıyorsa kötü görüyor, hatta üstüne bile kötü görüyor.
Kullanmıyorsa onu görmüyor. Tamam anladım.
O senin için olan bir şey aslında.
Arkadaşlar 250 Hz monitör kullanıyorum demiştim. Şimdi en önemlisine peki gel abi kasaya.
Kasada olay kasada bitiyor.
Kasaya geç kasa. Olay kasa.
Ben yakın giriyorum artık buna.
Arkadaşlar gelin. Bakın. Hop RGB değiştiriyoruz. Rainbow yapıyoruz. Buyurun.
Kendi monitörü var.
Buyurun. Clock. Hop statik elektrik. Hop flashing. Bak. Dun dun. Dun dun. Dun dun.
Daha bunun bir de masa üstünde uygulaması var.
Ve hocam şuraya girer misin hocam?
Evet arkadaşlar.
Şuradaki soğutucu MSI, buraya benim fotoğrafımı koyabiliyorum.
Evet aynen yapabiliyoruz onu.
Kullanıcıda kullanımı. Kaç FPS aldım? RPM, hız, hepsini gösteriyor arkadaşlar. Şu an 48 derecelerde oyundayız bir de. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi akıyor ve bu kasanın farklı ne özellikleri var arkadaşlar.
Tabii Fortnite'deyiz.
Bunları yandan açabiliyorsunuz. Şu an açmayacağım çünkü o kadar ağır ki inanılmaz ağır bir kasa. İçerisinde 4070 Ti var. İleride ben bu ekran kartını boostlayacağım. Yani kış aylarına yakın herhalde bir 4080 falan geçeceğim diye düşünüyorum. Bilginiz olsun ama 4070 Ti zaten Halik'cim biliyorsun her türlü yetiyor.
Canavar gibi ya.
Ve işlemcimizi Halik söylesin.
Ryzen 7 7800X 3D.
3D.
Yani.
Arkadaşlar mükemmel. Şu an size hava atıyor gibiyim ama Allah benden daha iyilerini size nasip etsin. Tamam, R7 240'tan buraya geldim.
Amin.
Evet arkadaşlar 4070 Ti dedik ve en önemlisi bu kasa DDR5 kardeşlerim. DDR5 64 GB RAM'im var kardeşlerim. Onu da belirtmek isterim. Başka söyleyecek bir şey var mı Ali kasa hakkında?
Hocam şimdi bir bakalım.
Gel abi bak şurayı bir daha gösterelim.
Bakalım.
Bak burada başka mesela neler var? Mesela oturduğunuz yere göre gösteriyor.
Ya buranın olayı tabii her şey var arkadaşlar burada.
Bak bunu gösteriyor.
Otur yani kasanın sıcaklığını gösteriyor.
Hocam bu neyin derecesi? Ha bu kasanın iç sıcaklığı.
O kasanın iç sıcaklığı. İç sıcaklık.
Buradan MSI Center'dan fan.
Bu uygulamada takılmazsan hava durumunu görüyorsun. Burada işte saatine kadar. Bak fanların ayarı. Bak ben hepsini giderken arkadaşlar %100'e almıştım.
Ooo.
Öyle duruyor.
Anladım.
Hani çünkü fullde çalışsın, sıkıntı olmasın. Önemli olan bize soğutma.
Evet evet.
Bak buradan istersen kafanı mı ağrıt? Gel abi burada.
<laughs> Ha düşürüp buradan çıkarıyoruz.
Bak. Tabii tabii RPM'ini ayarlıyorsun falan.
Tamam.
Hızını ayarlıyorsun yani.
Arttır bakayım hocam.
Arttırayım. Şöyle evet, şu an 1400 RPM.
Bir dakika, bu hangi fan ama bu? Egzoz var.
Bu hocam porta bak şu ön fanlar mesela.
Ha ön fan şu.
Port B'de de arkadaki takılı.
Oy arkadaşlar neler yapmışlar ya.
O ayarları.
Tamam.
Adamlar yapmış hocam.
Bir de şunu tanıtmak isterim. Bunu çok soranlar vardı. Mouse. İnanılmaz memnunum. Bakın. Geçen Fortnite videomuzun sonunda bir şarj bitti. Kusura bakmayın, biz orada takmayı unutmuşuz. Ama şarjı bunun bir gün boyunca gidiyor. 24 saat. Ben gece bilgisayarı hep kapatırım kardeşlerim. Benim öyle bir tikim var. Ya ben bilgisayarı sabaha kadar açık bırakan dedim. Allah korusun değil mi? Hani fişte bir şey olursa.
Yani tabii yani bir şey olursa sıkıntı olur.
Ha bir şey olur yani. Şimdi bunun iki özelliği var. Şöyle gösterelim.
Evet, yakın girelim.
Gel hocam. Şöyle. Mouse'u buraya koyuyorsunuz. Bak bu arkasında bir ayar var. BT off 2.4 GB. 2.4 dediği şunun üstündeki USB girişi. Wi-Fi aparatı gibi. Bunu BT'ye aldığınız zaman bu şarj moduna geçiyor. Bak. Görüyor musun? BMW gibi hocam. Bunu buraya takıyorsun.
Harbiden.
Ve ben içeri gidiyorum. Filmimi izleyip geliyorum. 1 saat şarj olsun bu. Ya da 45 dakika 24 saat gidiyor. 24 saat. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İsterseniz de bunu kablolu yapabiliyorsun kanka. Bunu buradan çıkartıyorsun.
Aynen öyle.
Direkt burasına takıp kablolu olarak da oynayabiliyorsun. Ben çok memnunum bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve en büyük tikim olan ekipman. Kulaklık.
Evet.
Arkadaşlar 20 Halik eski takipçimdir.
20 senede bir değiştirir.
Bilir. Ben öyle kolay kolay kulaklık değiştirmem. Bana toplam 50 bin liralık kulaklıklar gelmiştir. Bak toplamını söylüyorum. Hatta MSI bana 3 bin liralık bir kulaklık oldu. Onu bile kenara attım. Bir kardeşimize, arkadaşımıza vermiştim eski ekipten. Arkadaşlar buyurun. Kulaklık budur. Sade. Bak. Oyun Fatih'i sadeliktir hocam. Bu. Peki bu kulaklığın ne özelliği var? Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Gel abi. Bak 7.1.
Kendi ses kartı var.
Buna basıyorsun. Şimdi ışığı yanmıyor. Onu aktif etmedim çünkü. 7.1'e basıyorsun. 1, 2, şu. Bunu yaptın mı 360 derece 8 noktadan sesleri duyuyorsun.
Surround ses işte.
Heh, bunu zaten göstereceğiz. O yüzden kulaklıktan çok memnunum. Monitörü de söyledim. Ortada gösterdiğim şey ablanızla birlikte, yengenizle birlikte. Ne yapıyoruz? Burada yorumları okuyoruz.
Chat monitörü.
Biz tabii bunu şimdi böyle düz çevireceğiz. Halin teknolojisiyle birlikte. Nasıl yapacak onu da bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Onu bir yukarı doğru alacağız pivot moduna.
Başka? Evet gel, mousepad'i çok saran vardı.
Ha evet, o çok güzel ya.
Mousepad Seyfullah'ın aslanı Leopar'ı. Şunları temizleyeyim birazcık. Arkadaşlar buyurun. Gördüğünüz gibi mousepad'imiz bu şekilde. Kameramı soran vardı. Kamera Logitech'in en son çıkan kamerası. 4K Brio diye geçiyor. 4K. Vatandan, İtopya'dan bakabilirsiniz. Hakikaten çok pahalı. Ablanız da arıyor şimdi, kestik. Evet kardeşlerim, ortamımız bu. Zaten mikrofon da biliyorsunuz. Rode mikrofon. Bize her türlü yetiyor. Sponsorlu olarak biliyorsunuz bir gün Elgato çekmiştik. Yeşil perde falan gelmişti. Onu da ablanıza hediye etmiştim. O vakitte mikrofonu yoktu. O da geldi. Halik farkındaysan ablana hediye ettiğim şeyler evime geldi. Evleneceğimi bildiğim için <laughs> o yüzden verdim hocam.
Vallahi iyi, sen kendine çalışıyordun. O da şey yapıyor ya.
<laughs> Aynen öyle.
Bağış atıyor sana yayında.
Ben dedim zaten bana geldi o.
Lan seni <laughs> aynen öyle.
Çeyiz parası. Ve klavyemiz. Bu arada benim klavye tikim de var.
Geleceği
Diyeceksin abi senin her şeye tikim var. Ne yapayım abi? Herkesin bir ekipman tiki olabilir. İşte klavye dediğim budur.
Mekanik switch'li.
Bak aralarında şöyle milimlik santim farklar var. Şunlar yapışık olsun ben oynayamam hocam. Yani bu W'nun ayrı yerde, şu D'nin ayrı yerde, A'nın bir tık daha ayrı yerde olması lazım.
Doğru doğru.
Bak görüyor musun?
Aynen öyle. Oyuncu klavyesi öyle olur.
Çünkü niye onu hissetme lazım bak. Şu ses bana bak. Bazı sesler var ya hocam hani çıt, çıt, hiç sevmem.
Evet.
Zaten ben bir de build atıyorum.
Daktilo gibi.
Allah'tan Rode mikrofonun şey özelliği var. Buradaki sesleri algılamıyor. Tık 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 sesler gelmiyor. Cringe durmuyor. O yüzden onu da söyledim. Dur şu ablanız da hava at demişti videoda ya. Onda mousepad'i böyle arkadaşlar. Foxer. Şöyle tilki. Bunu ilk de kurt zannetti. Dedim bu kurt değil ya. Tilki, tilki değil mi kanka bu?
Tilki tilki.
Tilki canım. Evet arkadaşlar şimdi bir de biz Halik'le ne yapmıştık? Kapat abi o işi. Açalım lütfen RGB'lerimizi.
Açalım abi hemen.
Buyurun. Değiştirelim modunu.
Tamam.
Arka tarafa kardeşlerim yaptım. Ben bu tarafta çok bir şey gözükmesini seven birisi değilim. O yüzden biz kablo yönetimi de yaptık. Bak göstereceğim şimdi. Aç hocam. Modunu da işte sese duyarlı yapalım.
Tamam yapalım. Şu an öyle.
Oy.
Bak.
Seni seviyorum. Seni özlüyorum. Seni... Pavyon oldu lan.
<laughs> Ankara pavyonu oldu yemin ediyorum.
<laughs> Bu ne anasını? <laughs> Arkadaşlar şimdi burada ben kablo yönetimini de göstermek isterim. Sizlere çok kablo vardı çünkü 3 kasa var. Bu kasa benim emektar. Metin 2 kasam arkadaşlar. Ve onun ekranı bakın nerede? Aga be. Aga seni atar mıyım lan? Lan seni ben atar mıyım? 20 yıllık ekran. Atar mıyım? Atmam. Ve burada bir kablo yönetimi de yaptık. Bakın göstereyim. Şöyle. Hani biz bunu birazcık daha güncelleyebiliriz çünkü yeni kablolar da eklendi. Yapıcı ama buralar full kablolar, burası doluydu. Modeme gelelim. Arkadaşlar TürkSat kullanıyorum. İndirme hızım şu an 150 megabit, göndermem 20. Normalde burası 500 megabit'e 500 megabit destekliyor ama çok pahalıydı. Farklı bir internete de geçebilirim. Yakında buradan duyurayım bütün hocam internet alemine.
Duyur hocam, duyur ya.
<laughs> Hani YouTuber diye böyle bir şey yapacağım. Ama gerek yok hocam. Zaten benim oyun indirdiğim yok. İndirdiğim, oynadığım oyunlar belli.
Göstereceğimiz çok farklı bir şey yok diye düşünüyorum. Arka tarafa da şöyle Gaming Loading Zone diye bir şey aldım. Ama oyuncu koltuğu Oyun Fatih logolu yaptırmayı düşünüyorum. Buraya da bir kablo yönetimi yaptık. Odamız bu. Şurada da John Wick abimiz var.
Evet.
Onu da buraya ekledik. Fortnite şişemiz.
Onu daha büyüğünü de alabiliriz ha.
Hocam o da güzel. Peki biz buraya ne yapacağız? Şurası gözüküyor ya kardeşim. Burası böyle ardiye gibi bir yer. Kiler gibi.
Evet.
Biz buraya şimdi sipariş verdik.
Kiler gibi.
Fenerbahçe logolu. Ablam da Fenerli biliyorsun.
Perde mi?
Ha, Fenerbahçeli böyle bir perde çekiyoruz buraya.
Buraya bir korniş hallettik mi?
Buraya da bir tane dolap yaptıracağım.
Tamam.
Hatırla, bulgur kokan dolabım diye.
Hmm.
Hey gidey.
Evet evet.
Öyle bir yer yaptıracağım.
Bu da güzel.
Hocam o da güzel. Bak çek bir. Çek hocam şeyini. Çık çık yap üstten.
Ne lan? Ha, şunu mu?
Ha, tamam öyle yapabiliyorsun. Arkadaşlar şimdi 250 Hz'i size bir tattırmak istiyorum. Şu anda Fortnite'deyiz. 250 Hz'de oynayacağız. Şöyle klavye tutuşumu falan görün. Bunu soranlar vardı, kablosuz. Şimdi kablosuz olması güzel bir şey. Niye? Kablolu oldu mu takılıyor. Çekiyorsun. Karakter kablosuz olması daha iyi ama şarjım bir bitti mi naneyi yedim. Gördüğünüz gibi o atlayan var. Ali'ciğim biraz oyun oynamayı öğren kanka. Tamam mı?
Hocam şu, ben nasıl böyle bir...
Fortnite nasıl oynanır? Ali bu arada Fortnite'e laf eden bir adamdı. Sonra Fortnite'çi oldu.
Senin sayende, senin yüzünden.
Oo, balonlar falan geri gelmiş. Fortnite'e bakalım arkadaşlar. Yeni sezonda yeni chapter'a geçince harita tamamıyla değişecek biliyorsunuz. Adam burada bir yerde.
Yok bir birincilik.
Ortam, yani bu ortamda çekiyorum kardeşim videoları. Arka planı da göstereceğim. Arka planımız da bu şekilde çıkıyor videolar.
Şöyle göstereyim. Aynen.
Gördüğünüz gibi arka planı da değiştirdik. Başka neler yapabiliriz?
Çok güzel ya.
Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hani güzel şeyler yapacağız. Oyun Fatih kanalının ihtarı da açılması benim için güzel oldu. Niye? Buraya da artık Fortnite'deki emeklerimizi alacağız. Önerme sorunu var. Yani eski kanallarda hep bu sorun yaşanıyor. Yeni kanal açıyorlar o yüzden. Mesela ikinci kanalımız şu an ilk kanala göre daha iyi izleniyor aslında. Çünkü ne daha çok öneriyor. Yeni kanal olduğu için. Ne kadar saçma değil mi?
Yapacak bir şey yok hocam.
Çok saçma hocam algoritma.
Ama zamanla toparlayacağını düşünüyorum.
Niye? Çok fazla YouTuber var çünkü.
Aa bak hocam mesela ihtar açıldı ya, bu bir gelişmedir.
Bak izle şimdi. İzle.
Helal, vurdun onu, öldü hocam o. Ha iki kişilermiş lan.
Öldüreceğim onu. Canı biri zaten.
Geldi hocam.
B olmaz.
Ha botmuş lan bu.
Rift'e yetişeyim. Yetiştim. Let's go. Arkadaşlar burada adam gördünüz.
İzleyin hocam. Bak bak bak.
Ne yapıyor?
Hareketlere bak bakın arkadaşlar.
Başla izleyin. İzle chat. Burada ben bu SMG'ye bayıldım.
Üçlü üçlü ama vur.
Orta mesafesi de iyi.
Şöyle bir abi elini de çekeyim.
Canı bir kaçırmayayım. Büyük ihtimalle bu işsizlikle.
Aha. Hadi hocam adam da esporu çıktı ha.
Vay şerefsiz.
Ah be.
Adam e-sporcu çıktı arkadaşlar.
<laughs> Ulan şansa bak.
Neyse işte bu tarz ortamda çekiyorum arkadaşlar. Yeterli, sıkıntı yok. Ortamımız bu, odamız bu ve bu saatten itibaren siz değerli kardeşlerime her akşam saat 5.30'da Oyun Fatih'te oyun incelemeleri, Fortnite bunları atacağım. Fatih Üstün kanalında da arkadaşlar vloglar gelecek. Bilginiz olsun. Vlog, incelemeler, sistemler. Oyun Fatih kanalını bu zamana kadar birlikte getirdik arkadaşlar. 10 yılımızı verdik sizlerle birlikte. İnşallah bu saatten sonra da sizlerle videolarla karşınızda olacağız. Yayınlarda karşınızda olacağız. Sizleri seviyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz kardeşlerim.